Evet sevgili öğrenciler, herkese tekrardan merhabalar. 10. sınıf matematik 1. dönem 1. yazılısının ikinci videosundayız gençler. Bu videomuzda da biraz daha arkadaşlar birinci videoya göre orta seviyenin üstünde sorularımız olacak. Ve hemen fazla zaman kaybetmeden gençler birinci sorudan başlayalım. Birinci sorumuz A kümesi verilmiş. Bu sefer gençler 0 var. Bakın 0 olduğu zaman biraz daha dikkatli olacağız. 0, 1, 2, 3, 4, 5 kümesinin elemanlarıyla 3 basamaklı sayılar yazacağız gençler. A şıkkı basit. A şıkkını hemen hızlı bir şekilde yapalım. 3 basamaklı dediği için gençler ne yapıyorduk? 3 tane şöyle çizgi çiziyorduk. Hiçbir şart olmadığı için tüm rakamları kullanabiliriz. Fakat 3 basamaklı dediği için baş tarafa bu sefer 0 gelmez. 0'ın olmadığı kaç tane rakamımız kaldı? 5 tane. Bu 5 tane seçeneğimiz arkadaşlar yüzler basamağına yazıyoruz. Onlar basamağını bu sefer gençler hepsi gelebilir. Bir kullandığımız baştaki rakam bir daha kullanabiliyoruz. Çünkü rakamlar farklı demedi. O nedenle tüm rakamlar kullanılacağı için 6 tane buraya, 6 tane de arkadaşlar buraya yazarsak ve bunları çarpıyorduk. Ve 180 arkadaşlar buluyoruz. B şıkkı önemli gençler. B şıkkında ne yapacağız? Bakalım rakamları farklı kaç farklı çift sayı yazılır? Eğer bir soruda rakamları farklı diye bir kelime geçerse gençler, bir kavram geçerse ve bir rakam iki basamağı birden ilgilendiriyorsa biz o soruyu tek hamlede değil iki ayrı kategoride yapacağız arkadaşlar. Birincisi burada arkadaşlar 0 hem baş tarafa gelemez hem de çift olduğu için son rakamı da ilgilendiriyor. Yani birler basamağını da ilgilendirdiği için biz bunu ayıracağız. Yani sonu sıfırlı olanları ayrı yapacağız. Yani sıfırlı olan çift sayıları ayrı yapacağız. Sonu sıfırlı olmayan çift sayıları ayrı yapacağız gençler. Sonu sıfırlı olan çift sayıları bulmak için arkadaşlar 0 bir tane seçeneğimiz olduğu için buraya 1 yazıyoruz. 0 kullanıldığı için gençler başa gelip gelmeme diye bir derdimiz yok. Yani 0 zaten kullandık. Geriye 5 tane rakamımız kaldı. Buraya da bir rakam kullandık gençler. Buraya da 4 tane, onlar basamağına 4 tane rakam kalıyor. İşte bunları çarpınca 5 kere 4 yani 20 tane sonu sıfırlı olan sayılar buluyoruz. Peki sonu sıfırlı olmayan arkadaşlar sayıları, çift sayıları bulursak 2 ile 4 var sıfırın dışında. O zaman biz buraya 2 ile 4'ten arkadaşlar birini yazacağımız için iki seçeneğimiz var. Buraya 2 yazıyoruz. Fakat 0 kullanmadığımız için 0 başa gelmeyecek. 2 ile 4'ten de birisini kullanacağız gençler. Yani sonuçta 0 da yok. 4 tane rakam kaldı. Yüzler basamağına gençler. Yani 4 seçeneğimiz var. Fakat buraya bu sefer 0'ı kullanabiliriz. 2 tane rakam yazmış olduk. Yüzlerle birler basamağına 2 rakam kullandık. Ama 0'ı kullanmadığımız için buraya gene gençler 4 tane seçeneğimiz kalıyor 0'la beraber. İşte bunları da çarparsak arkadaşlar 4 çarpı 4 çarpı 2 ne yapar? 32 yapar. Bunları da toplarsak demek ki 52 tane rakamları farklı çift sayımız varmış. İkinci sorumuza bakıyoruz. Her biri 4 şıktan oluşan 20 soruluk bir test için ard arda herhangi iki sorunun cevabı aynı olmamak şartıyla diyor. Arkadaşlar biz toplam 20 sorumuz olduğu için 20 tane çizgi çizeceğiz. Ben hepsini çizmiyorum. Şimdi 4 tane şık olacak arkadaşlar. A, B, C, D şıklarından birisi olacak. Şimdi arkadaşlar birinci sorunun cevap şıkkı 4 taneden bir tanesi olabilir. Yani 4 tane seçeneğimiz var. Fakat ikinci sorunun cevabı, hani bu A, B, C'den birini kullanıyoruz ya gençler. İkinci sorumuzun şıkları bu harflerden biri olmayacak diyor. Yani aynı olmasın diyor. O yüzden biz bir tane kullanınca gençler geriye 3 tane seçeneğimiz kalıyor ikinci soruya. Üçüncü soruya da 3 tane kalıyor çünkü gençler en başta kullandığımızı bu sefer üçüncü soruda kullanabiliriz. Fakat ikinci soruda kullandığımız harfi üçüncü soruda kullanamayacağız ama birinci soruda kullandığımızı kullanabileceğiz. Yani buraya yine arkadaşlar 3 seçeneğimiz kalıyor. 2'dekini kullanamıyoruz ama bu sefer 1'de yazdığımızda kullanabiliyoruz gençler. İşte bu şekilde yani ne anlıyoruz? Her soruda 3 seçenek olmuş oluyor. İlk soruda niye 4 arkadaşlar? Çünkü ondan önce bir soru olmadığı için 4'ünü de kullanma şansımız var. Peki bunları çarparsak 4 bir tane var. Toplam 20 soru, bir tanesi 4, geriye demek ki 19 tane arkadaşlar 3 kaldı. Bu da çarpılacağı için tabanlar aynısı, üstler toplanıyordu. Yani 3 üzeri 19. İşte bu şekilde arkadaşlar bulmuş oluyoruz ikinci sorumuzun cevabını. 3 ve 4. sorumuz faktöriyel soruları gençler. Hemen A şıkkından başlıyoruz. Faktöriyel sorularında bölme sorularında her zaman büyük olanı küçüğüne gelene kadar arkadaşlar açıyoruz. N-1 kendisine yazıyoruz ve parantezde yazıyoruz gençler. N-1'in bir küçüğü n-2. N-2'nin bir küçüğü gençler n-3. N-3'ün bir küçüğü arkadaşlar n-4 ve burada kalıyoruz, kesiyoruz çünkü altta n-4 olduğu için. Bölü n-4 faktöriyel. Gençler şuraya dikkat edelim. Bakın burada 80 ve 160 aslında 80'lerin ortak olduğu gözüküyor. 80 parantezine alırsak arkadaşlar buradan n-2 gelir. N-4 faktöriyeller sadeleşti. Bakın şu karşılıklı n-2'ler de sadeleşir. Burada ne kalır gençler? N-1 çarpı n-3 kalır. Eşittir 80. Faktöriyel sorularında ne yapmıyorduk? Parantezleri dağıtmıyoruz arkadaşlar. Bu terimler aradaki farkı belli olan terimlerdir. N-1 ile n-3 arasında iki fark var ve çarpma olacağı için arkadaşlar çarpımı 80 olan ve farkı 2 olan hangi sayımız var? 10 ile 8. O halde n-1 10 ise gençler n'i kaç buluyorsunuz?
11 buluyoruz. B şıkkında gençler arada artı eksi varken sadeleşme olmaz. Yani şu 10 faktöriyelleri sadeleştiremeyiz. Çünkü bir kesirin ortasında artı ya da eksi varsa arkadaşlar sadeleşme olmuyor. Gençler böyle büyük sayılı faktöriyellerde ve üslü ifadelerde arada artı eksi gördüğünüz zaman bunlar muhakkak bir paranteze alınıyor. Yani paranteze alıp sadeleştirme yapmamız gerekiyor. Faktöriyellerde paranteze almak için her zaman yaptığımız büyük olanı küçüğüne benzetmek gençler. Yani 11 faktöriyeli 10'a benzeteceğiz. Nasıl benzeteceğiz? 11'den geri geliyoruz. 10'da kesiyoruz. Bakın 10 faktöriyeli bulduk. İkinci 10 faktöriyel duruyor. Alt tarafta kendi aralarında arkadaşlar birbirine benzetelim. 10 faktöriyeli bu sefer açalım 9'a göre. Yani 10 çarpı 9 faktöriyel yazıyoruz. Eksi 9 faktöriyel. Şimdi paranteze alıyoruz arkadaşlar. Her iki terimde 10 faktöriyel var. Bunu adet olarak da düşünebilirsiniz. 11 tane 10 faktöriyel. Bir tane de burada var. 12 tane 10 faktöriyel de direkt yazabilirsiniz. Fakat paranteze alarak yapalım biz yine. 10 faktöriyel parantezini alırsak şu ilk terimde 11 kalır. Artı 10 faktöriyelde gençler 1 kalır. Bölü alt tarafta da aynı olayı yaparsak 10 kalır, eksi 1 kalır gençler. Şu arada çarpma olduğu için bu sefer gençler şu 10 faktöriyel de 9'a benzeteceğiz. Yani 10 çarpı 9 faktöriyel yazıyoruz. Parantez içerisinde hesaplıyoruz. 12 yapıyor. Alt tarafta da gençler 9 faktöriyel dursun. 10 eksi 1 de 9 yapacak. 9 faktöriyeller 9 faktöriyelle gidiyor. Şu 12 ile de 9'u sadeleştirirsek gençler her ikisini 3'e böldüğümüz zaman yukarıda 4, aşağıda 3. Başka sadeleşen olmadığı için cevabımız ne olacak? 40 bölü 3 olacak. Dördüncü sorumuz arkadaşlar, bakın iki tane faktöriyel var çarpma halinde. Bunu x faktöriyeli yazalım. O y faktöriyeli gençler karşıya atıyoruz. Bu şekilde düşüneceğiz. Böyle sorularda arkadaşlar, yani iki tane faktöriyelin bölüm halinde olma durumunda bizim anlattığımız 3 tane en önemli kriter vardı. Bunu daha önceki arkadaşlar faktöriyel videosunda anlattık. Detayı orada var arkadaşlar. Bu soru tarzlarını unutan arkadaşlarımız varsa muhakkak ona bir göz atsın. Peki bu soruda ne yapacağız? Şimdi bütün faktöriyelleri arkadaşlar şurada kaç varsa şu sayılar peş peşe sayıdır. Yani birinci maddemiz aslında x eşittir 90, y eşittir 89 yazabiliriz. Hemen şurada sağlamasını yapalım. Yani 90 faktöriyel bölü 89 faktöriyel. Gençler 90'ı açtığımız zaman 90 çarpı 89. Bunlar gidecek. Bak 90 kalmış oluyor gençler. Yani şurada hangi sayı varsa arkadaşlar önce onun sonra bir eksiğini yazabiliyoruz. Her halükarda birinci durumumuz arkadaşlar buydu. Ve bunları da toplarsak toplamını istiyor. X artı y eşittir gençler 179 olur. İkinci bir husus, eğer bu peş peşe iki sayının çarpımıysa gençler ben o zaman şu 90'ı şöyle yazabiliyorum. Bakın 10 çarpı 9 peş peşe 90 yapıyor.
Ben bunun faktöriyel getirmem için gençler buraya 8 faktöriyel bölü 8 faktöriyel yapabilirim. Yani şu anda bu 90 yapıyor. 8 faktöriyel gelince 90 yapmış oluyor. Fakat bunu faktöriyeli yazarsak bu 10 faktöriyel bölü 8 faktöriyel manasına geliyor. Yani ard arda olan sayıların çarpımını görürseniz gençler şu işlemi yapıyorsunuz. X'in yerine 10, y'nin yerine arkadaşlar 8 gelmiş oldu. Bunu da toplarsak arkadaşlar x artı y 18 yapacak. Bunları da tekrar topla diyor. Yani şu ikisini bir daha toplarsak gençler, yani 179, 18'i toplarsak 297 yapıyor arkadaşlar. Fakat gençler bu tarz sorularda bir üçüncü madde de var ama bu üçüncü maddeyi burada uygulamayacağız. İşte onun nedenini ve üçüncü madde nedir? O soru tarzlarını faktöriyel videosunda gençler detaylı bir şekilde anlattık. Oradan izleyebiliriz. Beşinci sorumuz tekrar permütasyon ama gençler bu sefer 0 var. İlk videomuzda 0 yoktu. Fakat 0 olunca biraz daha dikkatli olmamız lazım. Ben bu soruyu iki yoldan da çözeceğim arkadaşlar. Birinci yolumuz şu. Önce tüm durumu buluyoruz gençler. Tüm durum dediğimiz yani bunların hepsini farklı düşünüyoruz. Toplam 8 tane var. 8 faktöriyel bölü tekrar edenlerin sayısını yazıyoruz. Sıfırlar 2 tane 2 faktöriyel çarpı 6'lar 3 tane 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Bu gençler şu bulduğum ifade tüm dizilişler gençler. Başa 0 gelsin gelmesin tüm durumlar. Fakat 8 basamaklı olacağı için gençler baş tarafa 0 gelmemesi lazım. Peki ne yapıyorduk? 0 arkadaşlar 2 tane, sıfırlı olmayan da otomatikmen 6 tane. Yani 6 tane sıfır olmayan rakam var. Demek ki baş tarafa arkadaşlar yani en baştaki basamağa toplam 8 tane rakam var. Bunlardan 6 tanesi gelebilir. 2 tane 0 gelemez. İşte bu tüm durumun tüm sıralamaların 8'de 6'sı sıfırla başlamaz. İşte bunu hesapladığımız zaman cevabımızı bulmuş olacağız. Hemen hesaplayalım gençler. 8 faktöriyeli açıyoruz. 8, 7, 6, 5, 4, 3'e kadar açıyoruz. Alt tarafta 2 faktöriyel 2 yapıyor. 3 faktöriyel biraz sonra gidecek. Gençler 6 ile de 8 dursun, sadeleştirmeyelim. Çünkü 8 ile 8 gidecek. 3 faktöriyel 3 faktöriyel gitti. 2 kere 2 4 yapıyor gençler. Yukarıdaki 4 ile gidecek. Geri kalanları da çarparsak arkadaşlar 7 kere 6 42. 5 kere 6 30 çarpınca arkadaşlar 1260 bulacağız. Hemen ikinci yolda anlatalım arkadaşlar. İkinci yol. Bu yolda bilen arkadaşlarımız vardır. 8 tane basamak olacağı için 8 tane çizgi çiziyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tane daha çizelim. 8. Baş tarafa 0 gelmeyecek. Bunların her birini farklı gibi düşünüyoruz arkadaşlar. 2 tane sıfırımız var. Yani sıfırın dışındakileri farklıymış gibi algılarsak arkadaşlar şu arada 0 gelmeyecek. Toplam 8 tane rakam var. Buraya 6 tane rakamdan biri gelecek.
Fakat buralara tekrar 0 gelebilir. Buraya yazdığımız rakamı bir daha kullanmayacağız gençler. Yani buraya 7 tane kalıyor. Buraya tekrar 6, 5, 4, 3, 2, 1 tane seçeneklerimiz kalıyor arkadaşlar. Fakat bunları çarpıyoruz. Tekrar edenleri gençler bölüyorduk. Yani sıfırlar 2 tane, 6'lar 3 tane, 4'ler de gençler 2 tane. Yani 6 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5, 4, 3, 2, 1 bölü tekrar edenlerin faktöriyelini alt tarafa yazıyorduk arkadaşlar. Sıfırlar 2 tane olduğu için 2 faktöriyel, 6'lar 3 tane olduğu için 3 faktöriyel, 4'lerde arkadaşlar 2 tane olduğu için 2 faktöriyel yapıyoruz. Şu 3 faktöriyel 6 yaptığı için şu 3 kere 2 6 gidiyor. 2 kere 2 4 de gidiyor arkadaşlar. Yine bakın 7 kere 6 42, 42 ile 30'u çarpıyoruz. Yine 1260 buluyoruz. Evet gençler, 6. sorumuz daha önce görmeyen arkadaşlar için zor olabilir ama iyi dinlemeniz lazım. Şimdi arkadaşlar A, B, C doğal sayılarmış ve toplamları 7 yapacak. Bu tür sorularda şöyle yapıyoruz gençler. Önce 7 tane birlik çiziyoruz. 7 tane bir çiziyoruz. Şimdi A, B, C gençler 3 basamaklı sayı yazacağımıza göre şöyle bu yüzler basamağı, onlar basamağı ve birler basamağı. Şu ortaya gençler bir ayıraç koyalım. Yani onlarla yüzleri ayıran bir durum. Arkadaşlar birlerle onları da ayıran bir durum. Aslında 3 tane bölmemiz var. Yüzler, onlar, birler gençler. Şu ayıracı biz nereye getirsek bu ayıraçların arkadaşlar iki ayıracın sol tarafı yüzler, ortası onlar, sağ tarafı gençler birleri kastediyor. Şu 7 tane birlik toplamı 7 olduğu için gençler bunları buraya dağıtacağız. Fakat arkadaşlar yüzler basamağı 0 olmayacağı için şu birliklerden bir tane muhakkak yüzler basamağına vermemiz lazım. Yani şu birliklerden bir tanesini arkadaşlar yüzler basamağı için daima saklıyoruz. Geri kalan 6 tane birliği de arkadaşlar diğerlerine kaç değişik biçimde dağıtırız. Yani olay şu arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane birliğimiz var. 2 tane de ayıracımız var arkadaşlar. 2 tane de ayıracımız var. Biz bu ayıraçları ne tarafa arkadaşlar koyarsak koyalım yeni sayılar olacak. Mesela ben birkaç tane yapmak istiyorum. Ayıracın sol tarafına 2 tane birlik koyalım. Ayıraç yapalım. Ortasına bir tane koyalım gençler. Diğer 3 tane kalanı da mecburen buraya yazacağız. O zaman yüzler basamağı ne oldu arkadaşlar? 2 tane ama bir tane de daima yüzler basamağına tuttuğumuz için 3 olacak. Yüzler onlar basamağı 1 olacak. Birler basamağı da arkadaşlar Tekrar 3 olacak. Bakın toplarsak rakamlar toplamı da 7 yapmış oluyor arkadaşlar. Peki şu 1'i niye dışarı aldığımızı, niye banko arkadaşlar başa tuttuğumuzu anlayacağız. Ayraçları sıralarken arkadaşlar şu ayracın sol tarafından hiçbir şey yazmaya da biliriz. Şu alt taneyi sıralarken şuraya bir tane yazalım. Geri kalan da 5 tane de buraya yazalım. Tabii ki şu bir garanti arkadaşlar her zaman yüzler basamağına eklenecek arkadaşlar. Sıfır olmaz. Eğer ben bu biri garanti tutmasaydım arkadaşlar bu sıfırla başlayacaktı. Yani yüzler basamağı o zaman sıfır gibi olmuş olacaktı. İşte yüzler basamağı sıfır olmaması için bir tane yüzler basamağına arkadaşlar garanti 1 yazıyoruz. O zaman bu sayımız kaç olmuş olacak? Yüzler basamağı 1 sayılmış oldu. Ayraçların ortası onlar basamağıydı. O da 1 arkadaşlar. Birler basamağı da 5 olmuş gibi oldu. İşte bunun gibi birçok arkadaşlar sayı yazabiliriz. Peki bunun sayıların farklılığı nereden geliyor? 2 ayraç ile 6 tane şu çizginin yer değişimi arkadaşlar. Yani tekrarlı permütasyon gibi yapacağız. 2 ayraç 6 çizgi. O zaman arkadaşlar toplam 8 faktöriyel. Ayraç 2 tane ayraç özdeş olduğu için 2 faktöriyel. Birliklerde 6 tane olduğu için arkadaşlar 6 faktöriyel. Şu baştaki bir sabit olduğu için bu değişim göstermiyor. Onu dikkate almıyoruz. Bunu da hesaplarsak gençler 8, 7, 6 faktöriyelde kesiyoruz. 2 faktöriyel çarpı 6 faktöriyel. Şu 6 faktöriyeller sadeleşecek. 2 ile de 8 sadeleştirsek 4 yani 28 bulacağız arkadaşlar. Evet, hemen 7. soruya bakıyoruz gençler. 7. sorumuzda ne var? A, B, C, D, F kümesinin 3 elemanlı alt kümelerin kaç tanesinde A veya B bulunur demiş arkadaşlar. Şimdi veya dediği zaman arkadaşlar içinde A olabilir, B olabilir, ikisi birden de olabilir. Yani tüm durumdan aslında istenmeyen durumu da çıkartabiliriz. Birinci yol olarak öyle düşünelim arkadaşlar. Yani birinci yol diyelim. Tüm durumdan istenmeyeni çıkaracağız arkadaşlar. Tüm durum dediğimiz tüm durum dediğimiz arkadaşlar 6 eleman olduğu için 6'nın üçlü kombinasyonu, yani alt küme dediği zaman kombinasyon yapacağız. Gruptur bunlar. Yani içinde A, B olsun olmasın arkadaşlar tüm üçlükler ve A ve B'nin hiç olmadığı üçlükleri çıkartacağız arkadaşlar. C, D, E, F'nin oluşturduğu üçlükler, yani 4'ün üçlüsünü çıkartırsak geri kalanlarda ya A ya da B bulunmuş olacak. 6'nın üçlüsü 20 yapıyordu. 4'ün üçlüsü 4 yapıyordu. Buradan da arkadaşlar 16'yı bulacağız. İkinci yolda gençler şöyle düşünebiliriz. İkinci yol diyelim. İkinci yol. Ya A bulunacak arkadaşlar. A bulunacak, B bulunmayacak. Ya da A bulunmayacak gençler, B bulunacak. Ya da her ikisi arkadaşlar bulunacak. Şöyle bulunanları daire içine almış olalım. Şimdi A'nın olup B'nin olmadığı, yani A olacağı için A'yı katmıyoruz. B de olmayacağı için katmıyoruz. Aslında 4 tane elemanımız kaldı. 3 tane eleman seçeceğiz. A var arkadaşlar. O yüzden biz 4 tane eleman kalıyor. 2 tane boşluğumuz kalıyor. Yani A'nın olup B'nin olmadığı arkadaşlar 3 elemanlı alt kümeler 6 tanedir. Yine aynı mantıkla arkadaşlar Bu sefer B bulunacak, A bulunmayacak. Yine ikisini arkadaşlar çıkartacağız. Geri kalanlardan 2 tane eleman seçeceğiz arkadaşlar. Bu da 6 yapacağız. A ve B'nin bulunduğu deyince arkadaşlar A ve B'yi seçtik zaten. Onu bir daha hesaba katmıyoruz. 4 eleman kaldı fakat bu sefer bir tane seçeceğiz. Niye? Çünkü A ve B var. Bir tane boşluğumuz kalıyor. Diğerlerinde 2 boşluğumuz kalmıştı. Burada da bir tane seçim yapacağız. Bu da 4 yapar gençler. Toplarsak yine 16'yı bulmuş oluruz. B şıkkında arkadaşlar A, B, C doğal sayısı yazacağız ve bir sıralama var. Bakın bu sıralamaya göre kaç basamaklı sayılar yazabiliriz diyor arkadaşlar. 3 basamaklı sayılar yazacağız. Bunu şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. Biz herhangi bir sayı seçiyoruz. Mesela diyelim ki 1, 4, 7 seçtik. Şimdi ben bunu yer değiştiremeyeceğim arkadaşlar. Yani seçtiğim rakamları sadece bir kere sıralayabilirim. Yani 147 yazabilirim. Çünkü küçükten büyüğe doğru olacağı için arkadaşlar bir seçeneğimiz var. O halde ben her seçtiğim üçlü kombinasyonlar için arkadaşlar bir tane eleman yazıyorsam o zaman ben arkadaşlar bunun üçlü kombinasyonu bulacağım. Fakat burada sıfırı almayacağız. Çünkü sıfır aldığımız gruplarda atıyorum 0, 5, 6 arkadaşlar. 0 başa gelmeyeceği için küçükten büyüğe doğru yazacağım için 0 hep başta olmak zorunda kalıyor. O yüzden gruplarda 0'ın olmaması lazım. Çünkü 0 olursa başa gelmek zorunda kalıyor. O nedenle arkadaşlar 0'ı tamamen siliyoruz. Biz 7 tane elemandan aslında üçlü üçlü elemanlar seçiyoruz. Her eleman seçtiğimiz bir tane sayı meydana getiriyor. O zaman cevabımız neymiş arkadaşlar? 7 çarpı 6 5, 3 2 1'den 3 kere 2 6 gidiyor. Yani 35 bulmuş oluyoruz. 8. sorumuz paralel kenar oluşturma fakat boyalı kısmı arkadaşlar şu kısmı ne yapacak? Kapsayacak şekilde almamız lazım. Peki bu boyalı kısmı kapsayacaksa arkadaşlar, şimdi paralel kenarda biz 4 tane kenar seçeceğiz. 2 tanesi yatay, 2 tanesi arkadaşlar dikey şeklinde seçeceğiz. Fakat yatayları arkadaşlar kapsayacağı için şu sarı bölgenin arkadaşlar alt tarafında kalan yani alt çizgiyi seçmek için 2 tane seçeneğimiz var. Yani şu alttaki iki çizgiden arkadaşlar şu iki çizgiden bir tanesini seçebilirim. Yani 2'nin birli kombinasyonu. Ben şu anda sadece şu alt kısmı seçtim arkadaşlar. Şu alt kısmı seçtim. Şu üstteki kenar oluşturabilmek için şu üst bölmeden yani şu şekli kapsayan arkadaşlar çizgilerden ya bunu ya bunu ya da bunu arkadaşlar. Yani 3 tane yatay çizgimizden bir tanesini seçebiliriz. Şu anda şu arkadaşlar alt diyelim. Şu arkadaşlar üst çizgi. Şimdi yanlara geçiyoruz gençler.
Şimdi dikey çizgiler arkadaşlar seçmek için önce arkadaşlar sol diyelim. Yani sol kenar, yani şu şeklimizin solunda kalan, yani bunu kapsayan arkadaşlar şu iki çizgimiz var. Yani sol tarafta kalacak kenar iki tane çizgiden bir tanesi olacak. Yani şuna da arkadaşlar sol diyelim. Sağ taraftan şeklimizi arkadaşlar boyalı şeklimizi kapsayan sağ tarafta dikey olarak da 1, 2, 3, 4 tane çizgiden bir tanesini seçeceğiz. Niye çarpıyoruz gençler? Çünkü V diyoruz. Yani 4 tane kenar seçiyoruz aslında. Bu da sağ taraftaki çizgilerden bir tanesi. 2'nin birlisi arkadaşlar 2, 3'ün birlisi 3, 2'nin birlisi 2, 4'ün birlisi 4. Bunları çarparsak gençler 48 bulmuş olursunuz. 9. sorumuz binom sorusu arkadaşlar. A üzeri eksi ikili terimi bulun diyor. Arkadaşlar bu tür sorularda önce ne yapıyorduk? Terimleri parantez içerisinde ikinci terimi de işaretiyle beraber olmak şartıyla yazıyorsunuz. Unutmayın, ikinci terimi işaretiyle beraber yazacaksınız. Şu parantezin dışına arkadaşlar sayılar yazacağız ama o sayılar ne olacak? Onu bulmamız önemli. Sayıları çarptıktan sonra arkadaşlar şu A'nın kuvvetlerinin sonuç olarak eksi 2 olması lazım. Ben buraya hangi dereceleri yazacağım arkadaşlar? Bildiğim tek şey var. Ben bunu bilmiyorum, R. Fakat toplamı 14 olacağı için buraya da 14 eksi R. Yani neyi biliyoruz? Şu tepedeki parantezlerin tepesindeki sayıların 14 olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Ben buraya R dersem buraya 14 eksi R diyeceğim. Peki şu dereceleri çarpıyoruz. Arkadaşlar dereceyi çarpalım. Kombinasyon katsayısı sonra yazacağız. Önce dereceleri bulacağız gençler. Şu dereceleri çarparsak 3 ile 14 çarptık. 42 mi gençler? 42 eksi 3R. Yani A'nın tepesine arkadaşlar bu oluşuyor. 1 bölü A üzeri arkadaşlar R. Dereceyi bulurken arkadaşlar şu eksiyle şu kombinasyon katsayısını hemen hesaba katmıyoruz. O daha sonra katacağız. Peki tabanları aynı olup bölme olduğu zaman arkadaşlar ne yapıyorduk? Dereceleri birbirinden çıkartıyorduk. Yani A üzeri 42 eksi 3R eksi R yapıyorduk arkadaşlar. İşte ben bunu A üzeri eksi 2 yapmam lazım. Yani A üzeri eksi 2 olmasını istiyorum. O yüzden arkadaşlar derecenin eksi 2 olması için ne yazmam lazım R'ye? Şurada arkadaşlar yapıyoruz. 42 eksi 3R eksi R eşittir arkadaşlar. Eksi 2 olmasını istiyoruz. Eksi 3R eksi 1R daha eksi 4R yapar. Sağ tarafa atalım, artı olsun. Yani 4R. Eksi 2 de bu tarafa atıyoruz arkadaşlar. Artı olarak geçer. 44. Buradan R'nin kaç olduğunu anladık. 11 olduğunu anladık. Şimdi bu ikinci terimin derecesini arkadaşlar ne yazacağımızı öğrendikten sonra terimi komple tamamlıyoruz. Nasıl tamamlıyoruz arkadaşlar? A'nın küpü eksi 1 bölü A. Bu sefer işaretler önemli olacak. Buraya arkadaşlar 11 yazıyoruz. Buraya da toplam 14 olacağı için 3 yazıyoruz. Buraya da kombinasyon yani katsayıyı oluşturacağız.
Buraya her zaman şu sayı yazılıyordu arkadaşlar. Üst tarafa 14. Alt tarafa da arkadaşlar şu 11'i yazacağız. İşte terimimiz arkadaşlar bu olacak. Bunu hesaplayacağız. Katsayısını meydana getireceğiz. 14'ün 11'lisi ile 14'ün üçlüsü eşit arkadaşlar. Yani ben bunun yerine 14'ün üçlüsünü hesaplayabilirim. 14'ün üçlüsünü hesaplıyorum. 14 çarpı 13 çarpı 12 bölü arkadaşlar 3 tane yazıyoruz. Altta 3 olduğu için. Alt tarafta da 1'e kadar yazılıyor. 3'ten başlıyoruz. 3, 2, 1 arkadaşlar. Çarpı a üzeri 9 arkadaşlar çarpı 1 üzeri 11 zaten 1 yapıyor arkadaşlar. A üzeri 11 yapıyoruz. Şu eksi bu tek olduğu için arkadaşlar en başa alalım. Yani eksi olacak. Bakın a üzeri 9'u a üzeri 11'e böldüğünüz zaman arkadaşlar alttaki büyük olduğu için a üzeri eksi 2 olmuş oluyor. A'nın üzeri arkadaşlar eksi 2, yani a üzeri eksi 2 oluşmuş oldu. 3 kere 2 6, 12 ile sadeleştirirsek 2 kalır arkadaşlar. 13 ile 2'yi çarptık 26, 26 ile 14'ü çarptık. Eksi 364 a üzeri eksi 2 arkadaşlar bulmuş olduk. Bize katsayı sorduğu için cevabımız ne olacakmış? Eksi 364 olacak. Evet, son sorumuza bakıyoruz gençler. Geometri kelimesinin harflerinin yerleri değiştirerek 8 harfli anlamlı ya da anlamsız olan tüm kelimeler özdeş kartlara yazılıyor ve bir torbaya konuluyor. Torbadan bir tane arkadaşlar kart çekiyoruz. Çektiğimiz kartın kelimenin sessiz harflerinin alfabetik olma olasılığı. Şimdi arkadaşlar alfabetik olsun olmasın tüm durumlar. Burada tekrar eden sayı olduğu için arkadaşlar tüm durum dediğimiz yani E örnek uzayın eleman sayısı 8 faktöriyel, tekrar eden sadece arkadaşlar 2 faktöriyel. Böyle dursun, hesaplamayalım. Önemli olan isteneni bulmak arkadaşlar. Şimdi istenen ne? Sessiz harflerin alfabetik olması. Sessiz harfler arkadaşlar burada G var, M var, T var, R var. Arkadaşlar bunlar alfabetik olacakmış. Alfabetik olması için arkadaşlar G, M, R, T şeklinde olacak. Ve bunların sıralaması bir şekilde olur. Yani bunların yerlerini değiştiremiyoruz. Eğer bir soruda yerlerini değiştiremiyorsak, tek bir çeşit arkadaşlar durum söz konusu ise biz bu harfleri özdeş kabul ediyoruz. Yani bunların yerine sanki kutu varmış gibi düşünün. Yani ben G, M, R, T sessiz harflerin yerine arkadaşlar kutular çiziyorum. Geri kalan sesli harfleri de yazıyoruz arkadaşlar. E, E vardı. O var. Bir de arkadaşlar I var. İşte arkadaşlar ben bunu kaç farklı şekilde sıralarsam o kadar benden istenen durumu bulmuş oluyorum. Daha iyi anlaşılması için ben birkaç örnek yapmak istiyorum arkadaşlar. Mesela şu kutular özdeş. Niye özdeş olduğunu anlatmak istiyorum. Mesela ben bunları sıralıyorum bir tane. E yazıyorum. Kare yapıyorum. İ yapalım. Bir tane daha E yapalım. İki tane kare yapalım.
O yazmadık. Bir tane de kare yazmadık arkadaşlar. Şimdi bu bir diziliş. Dizdikten sonra arkadaşlar ben şu boş kutuların yerine mecburen buraya G yazmak zorundayım. Buraya M yazmak zorundayım. Buraya R, buraya da T. Yani bunların yerlerini değiştiremiyoruz. Önce sıralıyoruz, sonra yazıyoruz. İşte bakın G, M, R ve T alfabetik olmuş oluyor. İşte arkadaşlar şu 4 tane özdeş kutunun ve diğer harflerin yer değiştirmesiyle bulacağımız çeşitlerin her biri bizden istenen alfabetik olma durumu olmuş oluyor gençler. Peki şu kaç farklı şekilde yer değiştirir? 8 faktöriyel bölü tekrar edenler 4 faktöriyel çarpı E'ler 2 faktöriyel, başka da yok. İşte bu da arkadaşlar bizim A'mız sayılıyor. Yani istenen durum. Peki olasılık ne? Olasılık arkadaşlar istenen durumu tüm duruma, yani örnek uzaya bölmek. Yani şuraya yazayım arkadaşlar. PA 8 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel, istenen durumu üste yazıyorsunuz. 8 faktöriyel bölü 2 faktöriyel de arkadaşlar örnek uzayda alt tarafa yazılıyor. 8 faktöriyeller gidiyor. 2 faktöriyel de gidiyor arkadaşlar. Ne kalıyor? 1 bölü 4 faktöriyel. Bu da ne demek gençler? 4 faktöriyelde 1 bölü 24 bulmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar 10 tane çok önemli soru çözmüş olduk. Hem ilk videomuzdaki 20 soruyu hem de bu videodaki arkadaşlar 10 tane sorumuzu dinleyen arkadaşlarımıza inşallah faydamız olmuştur. Tüm öğrencilerimize yazılıda başarılar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.